Merhaba sevgili seyirciler, yepyeni bir program Sosyal Muhabbet'e hoş geldiniz. Bundan sonra her hafta Vine ve Twitter fenomenlerini bu programda konuk edeceğiz. Ve bu haftaki konuğumuz Vine fenomeni Sina Özer. Sina hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederim. Bu sene üniversitedeki ilk senem. Biraz ondan bahsedelim.
Evet.
Nasıl geçiyor? Memnun musun?
Memnunum yani bilgiden gayet memnunum ama hani boş geçiyor gibi geliyor. Çünkü üniversiteye hazırlık dönemi o hani tempolu dönem dershane falan zaman bulamamak durumundan bir anda fazla zaman bulmak durumuna geçmiş bulundum. <laughs> Yani aşırı yoğun olmaması güzel aslında. Hani daha üniversite ortamı nedir falan onu keşfetmeyi sağlıyor ama güzel yani genel olarak.
Biraz dinlenme dönemindesin diyelim o zaman.
Evet, dinlenme gibi oldu.
Peki biz seni sadece Vine'de çektiğin videolarla tanıdık. Bize biraz Vine dışındaki Sina'dan bahseder misin?
Şöyle söyleyeyim, klasik bilgilerle TED İstanbul Koleji'nde okuyordum lisedeyken. 18 yaşındayım. Şimdi buradayım, reklamcılık bölümünde okuyorum. İlk senem. Öyle gidiyor yani.
Peki biraz Vine videolarından bahsedelim. İlk çektiğin videoyu hatırlıyor musun peki?
Hatırlıyorum ilk videomu, yani benim hesabımdan atılan ilk videoyu ben çekmedim aslında. Egehan Uzun diye bir arkadaşım var. O abuk subuk da bir video. Kapı bizim evin oradaki siteye girişte kapıya geliyoruz. Sinalara geldik ama kapı açılmıyor diyor. Sonra kapının açılmasını çekip açıldı diyor. <laughs> Yani böyle abuk subuk bir video aslında.
<laughs> Böyle bir videoydu. Peki ilk videonu çektiğinde tabii ki de bunu düşünemezsin yani o kapı videosundan sonra hani beğenilip bu kadar geniş kitlelere ulaşacağını.
Yani kesinlikle <laughs> kesinlikle onu düşünüyorum.
Hangi videondan sonra bu kadar çok beğenildin, takipçilerin arttı?
Yani aslında bir müddet video çekiyordum ama hep böyle hani okul arkadaşlarımı güldürmek şeyindeydi. Çünkü hani vardı hani hep biz video çekerdik okulda da böyle projelerde yer alıyorduk video olarak. Ama asıl Gezi Parkı olayları zamanında Taylor Swift'in bir şarkısı var Trouble diye.
Hı hı.
Onun bağırdığı noktaya o Hülo denen <laughs> kadını koyunca bir patlama yaşandı. Bayağı hani sosyal medyada gücü olan insanlar onu paylaşınca bir anda böyle 20 kişiye falan video yaparken 1000 oldu falan hani böyle.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de çok yoktu o zaman hani bu çok kişiye hitap eden Vine çeken insan.
Hı hı.
Bir Hakan abi vardı, Hakan Hepcan.
Onun dışında bir anda patlaması tabii ilginç oldu ama o video ile patladım diyebiliriz.
Peki hep sosyal medyada var mıydın? Twitter'da, Facebook'ta bu kadar takipçin var mıydı? Yoksa Vine'la mı oldu?
Yok, kullanıyordum ama böyle değildi. Hiçbir zaman böyle olmadı.
Şu an Twitter takipçin ne durumda peki?
18.700 mü? O civarda bir şey.
<laughs> Vine.
Hepsi yani benim 300 falandı, işte bu noktaya geldi.
Peki Vine'ların bir anda mı ortaya çıkıyor yoksa bir şey düşünüyorsun, kurguluyorsun, daha sonra mı çekiyorsun? Nasıl oluyor?
Başlarda o an aklımıza gelip yapıyorduk ama bir yerden sonra hani bu biraz hani çekme zorunluluğu değil de hani böyle bir şeyler çekmemiz lazım deyip hani bir şeyleri kurguladığımız oldu.
Hı hı.
Ama ben zaten okuldayken, lisedeyken skeç yazıyordum.
Ha.
Hep yani fikirler vardı ama Vine olarak hani bunu 7 saniyeye nasıl sığdırırım durumu oldu. Yani hep zaten hani bunu çekelim, bunu yapalım falan diyordum ama onu 7 saniyeye
Ayarlamak <laughs> zordu.
ayarlamak durumunda oldum.
Anladım. Peki 7 saniyeden uzun olsun ister miydin Vine? Yoksa kısa mı olsun yoksa yeterli mi?
Yo, Vine'ın olayı o yani. Bizi orada komik kılan 7 saniyede güldürebilmemiz. O yüzden onu değiştirmenin bir manası olmaz ki Instagram'da zaten 15 saniye video.
Hı hı.
Bayıyor yani, bir yerden sonra o şey olmuyor.
Hı hı.
Çünkü ne kısa film oluyor ne de o atıştırmalık Vine tadındaki hava oluyor.
Hı hı. Peki Vine'da Nejat'la birlikte videolar çekiyorsun. O da Nejat'la anladığımız kadarıyla senin arkadaşın, yakın arkadaşın.
Hı hı.
Ama o da artık bir Vine fenomeni. Hani aranızda böyle bir rekabet oluyor mu? Yok benim takipçim daha fazla, senin takipçin daha fazla ya da beğenim falan.
Yok yani benim hesabımdan atıyorduk videoları.
Ha.
O sonra iPhone alınca o da açtı. Zaten hani bendeki insanlar, yani Nejat'ı zaten merak eden, benden gören insanlar onu takip etti. Sonra o beni geçti.
Geçti mi?
Başta bir üzülmedim <laughs> değil yani. Neden beni geçiyor şimdi falan oldum böyle. Ama hani Twitter'da ben daha öndeyim, Vine'da o daha önde, Instagram'da o daha önde. Hani ne fark eder ki sonuçta amaç bizim ne yaptığımız, bizim nasıl tepkiler aldığımız. Sonuçta benim çocukluktan beri arkadaşım. Yani bunun rekabetini yaşamak bize zarar verir bir yerde.
Tabii. Peki şimdi bu sen artık videolarını çekmeye başladın, takipçilerin yükseldi, beğenilerin yükseldi. Arkadaşların tepkisi ne oldu? Artık sen tanınıyorsun ve biliniyorsun. Sana nasıl yaklaşmaya başladılar? Nasıl gelişti bu süreç?
Yani doğrusunu söylemek gerekirse daha önce benimle konuşmayan insanların da konuşma durumu oldu. Yani gerçekten bu işte hani biraz ikiyüzlülük olarak görüyorum ama hani isim vermek doğru olmaz zaten. Onun dışında gerçekten arkadaşım olan insanlar şaşırdı tabii. Çünkü ona geliyorlar, sen Sinan'ın arkadaşı mısın ya da işte Nejat'ın arkadaşı mısın falan diye soruyorlarmış. Abi ne oluyor dedim diyor. Mesela bilmiyor Vine'da böyle bir şey olduğunu. Ne oluyor falan dedim. Bir baktım sizi bir sürü insan takip ediyormuş falan. Yani Arkadaşlarım tarafından da olumlu tepkiler alıyorum. Güzel oluyor yani onların takdir etmesi çoğu insandan daha önemli. Çünkü seni tanıyan insanlar onlar. Yani sahte olmayanlar dışında. <laughs>
Peki şimdi okula geldiğinde zaten sen çoktan tanınıyordun Bilgi Üniversitesi'nde başladığında. Seni sınıfta görenlerin tepkisi ne oldu peki?
Yani şöyle çok insanlar aa falan yapmıyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani 150 bin kişi aslında çok bir şey değil. Çünkü hani oyuncuları düşününce bir diziye ya da bir show programına çıkıyor.
Hı hı.
Kimin izlediği belli olmayan bir şekilde. Çünkü mesela Vine'da seni izleyen insanın beklentisi belli.
Evet.
Senden onu bekliyor. Hani o Vine'da komedi yapmanı bekliyor. Ama televizyona çıktığın zaman seni her çeşit insan izleyebilir. O popülaritenin yanında bu çok bir şey değil.
Hı hı.
O yüzden hani öyle aşırı tepkiler almadım.
Aşırı tepkiler almadım.
Caddede,
Onu diyecektim. Sokakta seni gören insanların tepkisini çok merak ediyorum.
ya dediğim gibi caddede bir tane yoğurtçuda <laughs> yoğurdu süsleyip satan bir <laughs> mekanda mesela acayip orada 16 yaş altı kız popülasyonu çok fazla.
<laughs> Marka ismi vermiyoruz.
Onlar geliyor. Ne Sina falan filan işte Vine çekelim mi diye. Sokakta Vine çekelim mi çok geliyor bize. Vine çekelim mi şimdi diyoruz ki hani çekelim ne çekeceğiz? Fikir sizde diyor. <laughs> Yani sanki biz yanımızda şeyle fikirle dolaşıyor.
Fikirle dolaşıyor.
Çanta var böyle. Fikir hadi çekelim hadi falan diye. Ya anlamsız şeyler oluyor. Mesela bir kere kanyondaydık biraz diğer birkaç Vine'ci ile beraber. Şey dedi geldi. Madem berabersiniz bir resim çekiliyoruz herhalde dedi. Sanki onun için gelmişiz gibi var. <laughs> Ya öyle olaylar oluyor ama Vine çekelim mi çok geliyor. Biz de hani fotoğraf çeksek olur mu diyoruz. Çünkü Vine çekmek hani süre harcanan bir şey.
Hı hı.
Mesela bizim bir tane erkekler maç izlerken diye bir Vine var.
Hı hı.
Böyle o Vine'a 1,5 saat harcadık.
Ah, gerçekten.
Abartmadan ki 7 saniye ama işte fikir çıksın diye uğraşıyorsun.
Hı hı.
Yani.
Atıyorum mesela benim fikrim hazır, geldim sana, Sina seninle Vine çekmek istiyorum diyorum. Çeker misin?
Ya genelde istemiyoruz. Hani o zamanı harcamak, o ya çıkmazsa falan hani zorlama olmasın diye. Ama hani çok iyiyse oluyor bazen. Mesela ablamın arkadaşlarıyla çektiğim Vine'lar oldu.
Hı hı. Arkadaşlarından özellikle çok isteyen oluyordur tahminimce.
Arkadaşlarımdan aslında hani öyle abartılacak kadar çok isteyen olmuyor. Bir arada lafını yapıyorlar. Baktı çok itici bir noktaya geldi o zaman <laughs> ondan vazgeçiyorlar.
Peki hani sokakta böyle hiç olumsuz bir tepkiyle karşılaştın mı? Ya ben senin Vine'larını hiç sevmiyorum, hiç komik değilsin falan diyen oldu mu hiç?
Ya Vine'le alakalı değil ama sokakta şöyle bir olay oldu. Mesela Rock'n'Coke'a gitmiştik. Orada Kız arkadaşım ve Nejat'ın kız arkadaşıyla beraber yürüyorduk, üşümüştük. Biri şey dedi, Vine'cısın ya, almışsın yanına kızları falan gibi bir laf etti yani. Ne alaka yani. Bir de yanında onun 3 tane kız vardı. Hani bir de bana <laughs> laf ediyor ama yanında 3 tane kız var. Sokakta olmuyor. Hani o kadar, hani insanlar bu kadar sert olmuyor sokakta ama sosyal medya üzerinden çok ağır küfürler yediğimiz oluyor yani.
Gerçekten.
Gerçekten ağza alınmayacak yorumlar geliyor.
Ya peki birçok kişi tarafından tanınıyorsun.
Maalesef.
Hani bunun avantajı ve dezavantajı var mı senin için?
Yani şöyle, kim istemez? Hani insanlar tarafından tebrik edilip hani aa falan denmeyi kim istemez? Hani onun bir mutluluğunu yaşıyorum.
Hı hı.
Hayatımda değişen şeyler oluyor ama mesela dezavantaj mı bilmiyorum. Aslında her insanın yapması gereken şey belki de. Hareketlerime daha dikkat etmem gerekiyor.
Hı hı.
Yazdığım şeylere, hani yansıttığım şeylere.
Evet.
Çünkü sonuçta iki stat dolusu insan seni mutlaka izliyor. Vine'ın bir de özelliği o hani. O insanlar seni takip ediyorsa izliyor yani kesin.
Hı hı.
Zaten belki birçok reklamdan daha fazla reklam özelliği taşıyan bir platform Vine aslında. O yüzden yaptığın her şeye dikkat etmen gerekiyor.
Vine'da bir nevi oyunculuğunu gösteriyorsun. Hani seni böyle dizi ya da sinema projelerinde görebilecek miyiz önümüzdeki zamanlarda?
Zaten bir dizi projesi var. TRT1'de Gurbette Aşk Bir Yastıkta diye bir dizi başlayacak.
Hı hı.
Orada asıl ana karakterlerden aşık olan erkek jön karakterin küçük kardeşini oynuyorum. <laughs> Sanki anlatınca oymuşum gibi geldi. Oyunun küçük kardeşini <laughs> oynuyorum diye. Yani güzel bir şeyler çıkacak inşallah. Müge Boz oynuyor, işte Gökhan Alkan, Vilma Eles,
Hı hı. Hı hı.
Cezmi Baskın. Güzel bir kadrosu var. Yani inşallah güzel bir şey çıkacak. Ama biz ayrıca tiyatro da yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Behzat abi ve Süheyl abinin yanında bir tiyatroda rol almak istiyoruz. Zaten biz Nejat'la tiyatrodan bu oyunculuğumuzu geliştirdik. Okulda yaptığımız tiyatrodan.
Hımm. Bir altyapı vardı zaten.
Bir şekilde evet, yani altyapı denmez hani kendimizce. Sonuçta profesyonel değil ama sonuçta her insandan ayıran bir oyuncu ve bilgi, tecrübe yanı oldu onun.
Hı hı. Hı hı.
Onu bir şekilde kullanacağız. Yani biz de yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani en kötü hani bütün bu Vine olayı olmasaydı, insanlar tanımasaydı biz zaten tiyatro yapmak istiyorduk.
Hı hı.
Ama bir de dizi oldu, güzel oldu. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bakalım.
Bakalım. Peki Sina, ben çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir program geçirdik. Evet sevgili seyirciler, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrardan yeni konuğumuzla görüşmek üzere.